Enbursa nokta com e, izleyicileri, yeni bir e, eNGündem programıyla yine karşınızdayız. Bu hafta yine çok e, özel bir konuğumuz var ve önemli konular e, tartışacağız. Önemli konuları konuşacağız. Konuğumuza ben hemen bir hoş geldiniz diyorum. Konuğumuz Bursa MUŞSİAD Yönetim Kurulu Başkanı, yani Muşlu Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin Başkanı Sayın Ayhan Durgun. Ayhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Enbursa olarak da bizleri kabul ettiğiniz için sizlere teşekkür eder.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Bizi kırmadınız, geldiniz. Hızlıca böyle bir giriş yapalım e, programımıza. Vakitten de tasarruf etmek için. Çünkü e, derneğinize ait bayağı konuşulacak konular var.
Evet.
E, onları e, hem Bursalılar hem Muşlular özelinde vatandaşlarımızla bu bilgileri paylaşmış olalım. E, hemen geçelim. MUŞSİAD olarak hafta sonu bir e, Afyon'da bir etkinlik, bir çalışma programı, çalışma kampı düzenlediniz. E, nasıl geçti kampınız?
Mustafa Bey, e, kampımız gayet e, verimli. İki günlük bir çalışma oldu. E, çok verimli geçtiğini düşünüyoruz. Tabii bizim e, MUŞSİAD'ın tarihçesi e, yakın bir zamanda kuruldu. Nisan e, iki bin yirmi ikide kuruldu. E, çok büyük teveccüh, büyük ilgi gördük. Epey bir yoğun iş adamları üye aldık. Ve bunlar, bu iş adamları da hepsini, çoğunu yeniden tanımaya başladık. E, iş adamları, iş adamlarımız arasında işte istişarenin ve dayanışmanın oluşabilmesi için e, bir e, Afyon programı, bir programa ihtiyaç vardı. Onu da Afyon'da yaptık. Tabii burada e, firmaların e, tanıtımı yapıldı ayrı ayrı. İş adamlarının tanıtımı, firmaların tanıtımı yapıldı. E, ülke ekonomisiyle alaka-, alakalı değerlendirmeler yapıldı. Bizler tabii Afyon'daki çalışmalarımızda e, on sekiz e, tane ticari komisyon kurduk ve ko-, bu komisyon marifetiyle hedeflediğimiz noktalara inşallah yol almaya başlayacağız.
Çok güzel. E, şimdi Ayhan Durgun ismi aslında Bursalılar için aşina bir isim. Sadece iş insanı değilsiniz, aynı zamanda e, siyasetçi bir yanınız da var. Fakat bunun dışında geldiğiniz topraklarda çok özel bir e, metiniz de var. Biz bunu e, gıyabınızda işittik, çok defa işittik. E, Muş'ta böyle manevi atmosferde, manevi ağırlığı olan bir aileye mensup olduğunuzu biz biliyoruz. Sizi tanıyanlar da bunu biliyor. E, böyle şeyden bağımsız, e, MUŞSİAD'dan bağımsız, konudan bağımsız, girizgah olması adına e, Muş'taki aile ortamınızdan biraz bahsederseniz memnun olacağız.
Eyvallah, hay hay, çok teşekkür ederim.
E, müsaade ederseniz biraz geriden, biraz e, yaklaşık yüz elli yıl geriye giderek bir anlatmaya çalışacağım müsaadenizle.
Evet.
E, bin sekiz yüz elli altmışlı yıllarda e, o bölgede Muş, e, Bitlis ve Batman Sason üçgeninde bir bölge var. E, o bölgenin adı da oradaki yerel e, ifadeyle Hoyt bölgesi. Orada yaklaşık otuza yakın köy var. E, yedi sekiz tane de aşiretler var. Yani o yıllarda o bölgenin en canlı e, yaşanılabilir e, bölgesi. Burada da e, bizim büyük dedemiz e, o tarihte Şeyh Abdullah e, manevi e, öncülük yapan, manevi liderlik yapan e, bizzat ve oradaki e, aşiretlerin liderleriyle birlikte oradaki e, toplumu dizayn eden ve e, e, birlikte yöneten insanlar. Sonraki süreçte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte İkinci Dünya Savaşı e, sürecinde ve sonrasında o bölgede oturan e, insanlar, aşiretler e, Muş merkezle Bitlis arasındaki olan Muş Ovası bilirsiniz gayet büyük bir alan.
Evet.
Oraya gelip yerleşmeye başladılar. Tabii bu e, süre yıl olarak e, kırklarda, otuzlarda, ellilerde bu süre zarfında. Sonra tabii bizim e, gene babamın dedesi, e, üç kardeşiyle birlikte, e, isimleri de müsaade ederseniz söyleyeyim.
Tabii tabii, memnun oluruz.
E, Seyda Şeyh Zübeyir, e, Seyda Şeyh Ahmet ve Seyda Şeyh Abdullah, bu üç kardeş e, o bölgeden, Hoyt bölgesinden gelip e, aşağı yukarı beş altı aşiret Muş Ovası'na ve Bitlis e, belde ve köylerine yerleştiler. Bu e, dedelerimiz gene İslami e, misyonu, yani manevi misyonu üstlenmek üzere gene orada faaliyetlerine başladılar. Tabii o dönemde onların da çocukları da yetişmişti. İslam alimiydi, medreseden yetişmiş insanlardı. Bunlar da çocuklarını o köylere, beldelere dağıt-, dağıttılar. E, manevi noktada bir öncülük yapanları noktasında. Hatta bazı, bazı köylerde hoca yoktu, e, imamı yoktu. İşte Siirt'te okuyan hocaları da getirip e, kısaca o dönemde, o boşluk olan dönemde oradaki halka güzel hizmetlerde bulundular. Allah razı olsun kendilerinden.
Evet. Şimdi e, klasik bir tarikat anlayışında hep e, e, ver, yani al, tarikat özelinde hep al.
E, evet.
Ben e, ailenizle alakalı yapılan akademik araştırmaları da biliyorum bir parça.
Evet.
Sizin bu ailenizde de yani halktan almaktan ziyade hep halka ver anlayışının hakim olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Nasıl bir şey bu?
Şimdi tabii orada e, bizim büyükler tamamen hiçbir şekilde parayla bir işleri olmadı. Yani e, bize de bir sermaye sadece e, bir ara dedim ki ya işte oradaki büyük aileler, şeyhler hepsi çok zengin.
Benim büyük dedem Allah rahmet etsin, e, dedi ki size bıraktığımız itibar yeter. Para ihtiyacın, para ihtiyacınız yoksa kendiniz kazanırsınız.
Evet.
Ben Bursa'ya geldiğimde de inşaatta çalışarak e, böyle iş hayatına atıldım. Tabii bu noktada oradaki e, yani büyüklerimle alakalı e, tabii şu an e, baktığımızda tamamıyla peygamber ahlakıyla bir yaşam sürdürmeye çalışmışlar. O şekilde insanlara hizmet etmeye çalışmışlar ve maddeyle hiçbir şekilde işleri olmamış. E, o neden Allah'tan, Allah onlardan razı olsun. E, tabii bununla birlikte biz e, şeye de geçelim. E, Muş'taki oradaki yapıya geçelim.
Tabii ki evet.
E, örneğin bizim yaşamış olduğumuz Muş Sungu, eski ismiyle Norşen, e, yaklaşık yüzde altmış yetmişi Erzurum'dan gelen, Yusufeli, Artvin Yusufeli'den gelen e, insanlar var. Ve Muş'a gelip yerleşen, o aşiretler gibi yerleşen, Kars'tan gelip yerleşen insanlar var. Hatta Muş'ta Şavşat Mahallesi var, e, Trabzon'dan gelenler var, Gümüşhane'den gelip yerleşenler var. Dolayısıyla Bursa, e, özür dilerim Muş, e, Türkiye'nin bir mozaiği gibi. Ve bu MUŞSİAD oluşumunda da bu tüm e, tüm insanlarımız bu yöre insanlarından mevcut. E, dolayısıyla MUŞSİAD'ın böyle bir e, yapısı da var.
Sadece e, Muşlulardan müteşekkil bir yapı değil, zengin bir e, <laughs> insan mozaiği de barındırıyorsunuz içinizde.
Değil, evet. Evet, değil. Evet, evet, kesinlikle öyle.
Anladım. Şimdi bu e, ailenize ait özel e, açıklamanın parantezi kapatalım e, ve yeniden Ayhan Durgun'a dönelim.
Evet.
E, biraz da sizi tanıyalım. Ayhan Durgun kim?
E, bin dokuz yüz altmış altı Muş doğumluyum. Yaklaşık otuz dört yıl önce Bursa'ya yerleştim. E, eğitim olarak Bursa Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans, işletme alanında yüksek lisans yapmıştım. E, ayrıca Anadolu Üniversitesi'nde iş sağlığı ve iş güvenliği noktasında da eğitim almıştık. Medipol Üniversitesi'nde de e, uzlaştırma ile ilgili eğitim almıştım. E, ve geldiğimiz, e, Bursa'ya göç ettiğimiz e, yıllarda, ilk yılda da bir enerji sektörüne, e, e, ticarete atıldık e, o şekilde. Şu an enerji sektöründe de faaliyet gösteren e, firmamız var. E, bir de siyasi yönümüzde e, gelir gelmez siyasetle de gene ilgili olduk. Bir şekilde bulaştık o siyasete.
Evet.
İşte Refah Partisi Gençlik Kolları'ndan e, başladık doksan ikide. Üç dönem belediye meclis üyeliği yaptık. Bir dönemde parti yöneticiliği yaptık. Bursa'da e, İş Adamları Derneği'nde de yönetim kurulu üyeliği yaptım. E, ve tabii son olarak da Osman Gazi Belediyesi'nde meclis üyesiydim bir önceki dönem. E, kısaca bu şekilde ifade edebilirim.
Şu an siyasi bir e, şeyiniz yok.
Yok, bizim sadece e, bir iktisadi kuruluş olan MUŞSİAD'ın başkanlığını yapıyoruz. Hiçbir siyasi görevimiz yok.
Başkanlığı yapıyorsunuz. Anladım. Peki e, MUŞSİAD fikri e, nasıl ortaya çıktı?
Mustafa Bey, Bursa e, göç alan bir şehir. E, tabii en büyük göçü de e, alan illerden bir tanesi de Muş. E, ve burada e, tabii TÜİK rakamlarına göre üçüncü sıradayız. Bizim hesapladığımıza göre de ikinci sıradayız. E, ve bu süre zarfında e, Bursa'da çok nitelikli insanlarımız e, oluştu. Tabii çoğu da hikayemiz, herkesin hikayesi aşağı yukarı birbirine benzer. Ve e, hepimiz de sıfırdan başladık.
Evet.
Ve bireysel olarak kendi rüştünü ispatlayan insanlarımızı gördük. Hatta marka, kendi sektörlerinde marka haline gelen insanlarımızı gördük. E, tabii e, artık e, belirli bir noktadan sonra birlikte hareket etme ya da kurumsal şekilde birlikte ne yapılabilir düşüncesi hasıl oldu. E, on yedi arkadaşla on bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinde MUŞSİAD'ın temellerini attık. Yani e, kendi toplumumuza, kendi yaşadı, yaşamış olduğumuz şehre, ülkeye nasıl katkı koyabiliriz? O düşünceye binaen e, böyle bir yola girdik.
Evet. Şu anda e, ne durumda MUŞSİAD?
MUŞSİAD şu an e,
Yani kuruluşundan e, kısa süre olmasına rağmen e, biz e, MUŞSİAD'ın e, bolca e, metini duyuyoruz.
evet. Evet.
E, e, gerek, gerek e, kendi iktisadi alanınızda olsun, gerekse sosyal anlamdaki sorumluluklar anlamında olsun, e, MUŞSİAD'ın metnini epey duyuyoruz. Bu kadar kısa sürede bu kadar yol, e, mesafe kat etmiş olmanız e, önemli e, bir e, durum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
E, peki ne kadar bir bütçeye sahipsiniz MUŞSİAD olarak? Ne kadar bir portföy yönetiyorsunuz?
Mustafa Bey, e, tabii e, bazen e, bazı insanlar çok hızlı gidiyorsunuz, e, işte ifadeler de kullanıyorlar. Geçen bizim dernekler, İl Dernekler Masası Müdürü ziyaretimize gelmişti. Kendisinin ifadesi, kurulan tüm e, sivil toplum örgütlerinde, derneklerde hep yatay bir seyir var ama MUŞSİAD'ı görüyoruz hep dikey bir seyir. Çünkü o, o alanda bir boşluk vardı ve e, eksik olan bir alandı. Bu nedenle insanların teveccühü de çok yüksek oldu. Ve çok yeni güzel insanlar biz tanıdık. Gerçekten çok kaliteli, birbirinden değerli iş adamlarımızla tanıştık. E, ticari hacmi olarak da şöyle ifade edebiliriz. E, yaklaşık, e, çünkü ihracat yapan e, çok üyelerimiz de var. Cirosu yüksek olan üyelerimiz de var. Yani elli milyon doların üzerinde yaklaşık bir ihracat o diyebiliriz şu an. E, yurt içi olan e, cirolarına baktığınızda da yaklaşık onların on katı diyebiliriz.
Bu büyük bir e, şey.
Evet.
Ve büyümeye de devam ediyorsunuz.
Evet. Devam ediyoruz. Evet.
Yeni üyeler. Peki üye almak için bir şartınız var mı? E, sadece Muşlular mı üye olabiliyor veya başka e, Bursa'daki başka sanayiciler de gelip isteseler size üye olabilirler mi?
Tabii üye olabiliyorlar. O konuda talepler de oldu. Hatta üye aldığımız kişiler de var. E, o nedenle kapımız herkese açık.
Herkese açık.
Herkese açık, evet.
<laughs> Ne, ne güzel. Evet. Peki hangi sektörler var? MUŞSİAD'ın bünyesinde e, hangi sektörler e, mevcut iş adamları olarak?
Tabii e, Türkiye'nin lokomotifi olan tüm sektörlerde insanlarımız var. E, otomotiv sektöründe var, tekstil sektöründe var, e, gıda sektörü var, turizm sektörü var, inşaat sektörü var, eğitim sektörü var ve enerji sektörü var. Bu alanlarda üyelerimiz var. İşte e, ajans, e, matbaa sektörü var. E, aşağı yukarı her sektörde insanlarımız var ve ciddi marka haline gelmiş insanlarımız, e, insanlarımız şirketleri, insanlarımız şirketleri var yani.
Anladım. Peki e, Bursa aynı zamanda bir sanayi şehri.
Evet.
Önemli bir sanayi şehri. Türkiye'nin önemli bir sanayi şehri. Sizin gibi başka e, siyatlar da var. Bu e, farklı isimdeki siyatlarla irtibat kuruyor musunuz? E, neler yapılabilir, ortak neler üretilebilir gibi?
Evet. Şimdi tabii e, MUŞSİAD'ın ismi de dernek, SİAD'ın ismi de dernek ama e, bunun altını bir çizmek gerekiyor. E, örneğin normal dernek olarak Bursa'da beş bin üç yüz tane dernek var, Hemşeri Derneği. Bu e, iktisadi bir e, dernek, yani iktisadi bir çatı diyelim. E, Sanayi İş Adamları Derneği. Sanayi İş Adamları Derneği de Bursa'da yaklaşık e, yüz tane, yaklaşık tam yüz tane var. Biz yüz birinci olduk.
yüz birinci.
yüz birinci olduk. Tabii bizim kuruluş sürecimiz devam ediyor. Sürekli üyeler katılıyor ve üyelerle üyeler üyeleri de tanıştırma çalışması içerisindeyiz. Diğer siyatlara da işte B T S O'yla da diğer siyatlara da yavaş yavaş kontak kurup o şekilde bir dayanışma içerisine gireceğiz.
Hem dayanışma hem ticari bağ e, anlamında da.
Çünkü tabii tabii çok e, güzel siyatlar var Bursa'da, örnek alınabilecek siyatlar var. E, biz de onları örnek alıp o şekilde istifade etmeye çalışacağız onlardan da.
Evet, onlar sizden istifade edecekler. Siz onlardan istifade edeceksiniz.
Evet, evet. Onlar daha tecrübeli,
Bursa'nın e, ekonomik e, olarak katma değer üretmene devam edeceksiniz.
dinamikler.
Peki e, MUŞSİAD'ın e, önüne koyduğu hedefler nelerdir? Bu kısa vadede olabilir, orta vadede, uzun vadede olabilir. Ama bir e, hedefleriniz, bir hedef cetvelinizde vardır mutlaka. Neyi hedefliyorsunuz?
Ee, Mustafa Bey, evet,
Bunu sadece ekonomik olarak sormadım. Ekonomik hedefleriniz de muhakkak, zaten asli unsur bu. Fakat e, bu hedeflerin içinde sadece ekonomi değil, sosyal hedefleriniz de vardır. E, bunları da e, ekleyebilirsiniz.
kesinlikle. Tabii bu basamak basamak, öncelikle temel atıyoruz. Sonradan yavaş yavaş yol alarak o sosyal sorumluluk projelerimiz de olacak e, zaman geldiğinde. E, Hedeflerimiz e, üyelerimizin e, yerelde, ulusalda, uluslararası alanda e, onlara destek olmak. E, destekler e, derken nasıl hem eğitim alanında hem de e, uzman kişiler e, nezdinde eğitim verdirme. Bir de e, devletin vermiş olduğu destekler var. Avrupa Birliği'nin vermiş olduğu destekler var. E, çünkü çok destekler, çok e, katkı, şirketlere katkı koyan alanlar var. İşte devletimizin e, KOSGEB'i var. E, B T S O'nun verdiği destekler vardır. E, S G K'nın verdiği destekler vardır. Bunların e, bazı firmaların hiç haberleri de yok. E, bunların hepsini hepsinden istifade ettirmelerini sağlayacağız. Ve büyüme noktasında da işte ihracatta da nerede tıkanıklık varsa, nerede bir sıkıntıları varsa onlarda bir ön ayak olmaya çalışacağız. Önleri açmaya çalışacağız. Tabii bunun finalde de e, Avrupa'da bir sürü markalar var. E, artık vakıf haline gelmiş. Sahipleri de yok. İşte bizim ülkemizin sıkıntısı da şirketler büyüdükten sonra işte sonraki nesle e, dev, devrederken sıkıntılar yaşıyorlar. Aile içerisinde çatlaklar oluyor. Firmalar artık kurumsallaşıp e, yoluna devam etmiyor. E, bu dayanışma iyi noktaya gelirse e, inşallah ortak bir e, çalışma da yapacağız. Ortak şirketler kurulabilir. E, artık böyle e, bireysel değil, kurumsal şirketler bağımsız gidebilecek şekilde bir o hale getirmek gerekiyor. E, buna da ülkemizin de ihtiyacı var. E, evet.
Özellikle bugünlerde <laughs> ekonominin e, sürdürülebilirliği noktasında yaşanan sıkıntıları göz önüne alırsak e, bu tip faaliyetlerin daha bir e, öne çıktığı, daha bir önem kazandığını bir kez daha anlamış oluyoruz.
Evet. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Türkiye'nin ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye ekonomisi, e, ülkemize güveniyoruz.
<laughs> Evet.
E, yani biz e, dinamiklerimiz vardır. E, genç nüfusumuz vardır. Heyecan vardır. E, biz e, aşamayacağımız e, bir zorluğu görmüyorum. Ekonomi e, şu an e, dünyada olduğu gibi Türkiye'de de e, tablo iyi gözükmüyor. Ama bizim umudumuz, e, umudumuzu kırmayan bir tablo var. Hep, her zaman e, ümit varız. E, bunlar da geç, geçeceğini düşünüyorum.
Bu sürecin geçeceğini düşünüyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Bir süre var mı kafanızda? Yani bu şu zor süreci Türkiye ne kadar bir sürede e, aşabilir? Bu tekerlek bu tümsekten ne kadar sürede aşar gibi bir öngörünüz var mı?
Evet.
Hem bir e, S T K başkanı hem de bir e, geçmişte de olsa siyasetçi e, ama aynı zamanda da bir e, iş insanı olarak.
Evet.
E, yapmış olduğumuz, tabii herkes kendine göre e, yorum yapıyor. Acizane benim fikrim de iki bin yirmi üçün altıncı ayından sonra e, işlerin düzeleceğini, yoluna gireceğini, ülke olarak rahat edeceğimizi düşünüyorum.
Evet. Güzel. Umarım <laughs> sizin bu iyi dilekleriniz gerçekleşir.
Evet.
Gerçekleşmesine de çok ihtiyacımız var.
Ülke olarak birçok zorluğu aşmışız. Birçok zorluğun üstesinden de gelmişiz. Ee, yani ülkemiz e, güveniyorum. Ee, onun için Allah'ın izniyle e, daha da güzel günler gelecektir.
Bu, bu, bu zorluğu da aşarız diyorsunuz yani. Evet.
Kesinlikle evet. Kesinlikle Allah'ın izniyle.
Yani bu iş insanlarımızın bu ümit var olması bizim gibi emekçilere de <laughs> ümit veriyor açıkçası, onu söylemiş olalım.
Evet. Evet.
Ondan sonra. Peki e, biraz önce de bahsetmiştim. Bu işin e, bir her ne kadar bir e, ekonomi ile alakalı bir S T K olsanız da e, bu işin bir e, sosyal, kültürel e, yanı da tarafı da var.
Evet. Evet.
Hele ki işte Anadolu'dan Bursa'ya göçmüş insanlardan müteşekkil bir dernekseniz e, doyduğunuz yer ve doğduğunuz yer arasında bir ilinti, bir ilişki ister istemez kuruluyor.
Evet.
E, sizin de e, Bursa ile Muş arasında nasıl bir köprü olma çalışmanız var mı? Hem ekonomik anlamda belki oralarda yatırımlar düşünülebilir e, veya oralarda kültürel faaliyetler düşünülebilir veya oranın kültürünü burada tanıtma gibi.
Evet.
Bu tip bir e, kültür köprüsü olma anlamında da bir öngörünüz, faaliyetiniz, hedefleriniz var mı? Varsa neler?
Evet. Şimdi e, kültür farklılığı noktasında e, biraz e, konu dışına çıkıp anlatmak istiyorum. E, bugün de bir yerde konuştuk. Doğu'nun kültürüyle Karadeniz'in kültürü ya da e, işte e, Makedonya'nın, Bosna'nın kültürü arasında çok fark yok. Aşağı yukarı analarımız da aynı, aile yapımız da aynı.
Evet.
Çok fazla şey yok. Biz sadece e, o sıcak ortamı oluşturmamız gerekiyor. Şimdi e, tabii e, bizim SİAD yeni kurulmuş bir SİAD. E, büyüdükçe, yol aldıkça sosyal sorumlulukları da artacak ve yapması gereken işler de ortaya çıkacak. E, tabii biz şu an e, biz e, Bursa'dayız. E, Muş'ta doğduk ama çocuklarımız hepsi burada doğdu. Burada büyüdüler.
Onlar artık Bursalı.
E, onlar artık Bursalı. Ama biz de e, vefa borcumuz elbette ki kendi şehrimize, e, ülkenin tamamı bizim.
Evet.
E, nasıl katkı koyabileceğiz o konuda da düşünüyoruz. Beyin fırtınası da yapıyoruz. Bunun dışında devletimizin de bildim. Geçen yılda bir tane Bursa, bir Bursa milletvekili alıp doğuya gittim. Muş'a gittik. Devletimiz orada epey bir e, destek e, epey destek veriyor işletmelere, firmalara. Örneğin vergi muafiyeti var e, ve S G K noktasında katkı var. E, oradaki yerel yönetimler, özel idareler fabrika kurmak isteyene de yer tahsisi yapıyorlar. Biz MUŞSİAD'da da bu konuda gündeme geldi, konuştuk. Dedik ki çünkü var yatırımcılar var, tekstilciler de var, atölyeler var, fabrikalar var. Siz sadece or, e, işte oraya gitmek istediğinizi beyan edin, biz oradaki koordinasyonu sağlarız diye ifade ettik. E, o nedenle orada iş yapan arkadaşlarımız da var. E, çünkü orada e, iş iş gücü sıkıntısı da yok. Bursa'da iş gücü sıkıntısı var gerçekten, nitelikli insanlar yok. Ama orada o sıkıntı, o sıkıntı da yok. O nedenle e, e, ileriki zamanlarda çok ciddi yatırımlar inşallah iş adamlarımızla birlikte oraya yapacağız.
Bunun yapılması, devletin de desteğiyle bunun yapılması bir bakıma e, büyük şehirlere akmış zamanında gelmiş insanların bir e, tersine göçünü de mümkün kılacak bir adım aslında bunlar yani.
Evet. Evet.
Bununla ilgili de böyle bir çalışmanız var mı?
Kesinlikle.
Ya da devletin bu konudaki faaliyetlerle sizin e, ortak bir çalışmanız var mı? Veya yoksa da olacak mı?
Yani olacak inşallah çünkü ifade ettiğim gibi yeni kurulmuş bir e, SİAD. Ama geçen yıl ben gittiğimde mesela bir yerde e, yemek yiyorduk. Baktık orada çalışan personel geldi. Dedi ki ben de Bursa'dan buraya e, geri geldim tekrar. O neden var yani.
Bunun örnekleri var yani, değil mi?
Tabii tabii.
Geriye dönüşün, e, tersine göçün örnekleri var.
Tabii tabii aynen. Aynen.
Nitelikli bir göç aslında bir de aynı zamanda bu, değil mi yani?
Kesinlikle. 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 Burada Demirtaş Organize'de fabrikası olan orada fabrika açmış. Ee, yani e, epey bir gördük orada. Ee, orada çünkü e, şartlar farklı. E, büyük şehirde giderler daha da fazla. Kiralar da yüksek. Orada o şekilde değil. Yani bir asgari ücretle burada geçinemeyen insan orada geçinebilir. O nedenle e, ciddi istihdam sağlanırsa tersine göç olabileceğini e, düşünüyorum ben.
Bu benim e, zaman zaman yazılarımda da dile getirdiğim bir konu.
Evet.
Türkiye'de e, acil olarak bu tersine göçün e, bir biçimde sağlanması gerekiyor.
Evet.
Bu tersine göç aynı zamanda şehirlerin trafik sorunlarını da çözecek.
Çözecek.
E, aynı zamanda şehirlerdeki bu korkunç kira artışlarını, konut sorunlarını da çözecek. E, hatta asayiş sorunlarını bile çözüm noktasında çok önemli katkılar koyacak bir şey. Bunun için aslında çok takdire şayan işler de e, yapıyorsunuz.
Evet.
E, diğer SİAD'lar da bunları yapıyordur. Sizin de bu konuda e, çok önemli faaliyetler yapacağınızdan kuşku duymuyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Umarım e, bunu e, hayata geçirebilirsiniz.
İnşallah.
Peki e, Ayhan Bey, son olarak ne söylemek istersiniz? Toparlayalım. Bursa ile alakalı, Muş'la alakalı, kendinizle alakalı.
Şimdi biz e, SİAD'la alakalı işte söylediğim gibi e, yani biz her toplantıda bir iş adamımızı e, çıkarıyoruz. E, diyoruz ki işte özgeçmişinizi, hayatınızı, hayat hikayenizi bir anlatın. Baktığı zaman da istisna hariç hepsi e, hayat hikayesi birbirine benziyor. Çünkü herkes çaresizlik içerisinde çıkmış ve o e, iş hayatı döneminde zaman zaman e, e, tükenmişlik sendromu da yaşamış insanlarımız. Hepimiz de yaşadık. Ama mücadele, o azmi elden bırakmayan insanlar e, bugün bir iş adamı oldu ve işveren oldu. İşte yirmi yıl önce e, işçi olarak çalışmış bir e, bir iş adamımızın yanında. E, o iş adamının şu an yüz elli çalışanı var ama o işçi olan adam, işçi olan iş adamı, iş adamımız şu an beş yüz çalışanı var. Yani yirmi yıl önce patronuyla şu an ikisi üyemiz.
Oo, böyle ilginç anılar da var.
Evet. Evet. Tabii. Yani e, buradaki e, ekonomi e, tabii o kapasite elbette ki önemli. Ama biz e, şunu diyoruz, çok önemsiyoruz insanlarımızı. Yani yirmi yıl önce e, çok öyle ekonomisi iyi olan şirketlerin yirmi yıl önce durumu nasıldı? Bir onu gözlemlemek gerekiyor. Ve bizim SİAD'ın yirmi yıl sonra hangi duruma geleceği, yani çok iyi noktalara geleceğini düşünüyorum. O nedenle e, o azim, o kararlılık devam ediyor bizim insanlarımızda. MUŞSİAD olarak e, çok güzel e, işlere imza atacağız Allah'ın izniyle.
Umarım. Bu konuda size başarılar diliyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Evet, e, bu e, soruyla da programımızı tamamlamış olduk.
Çok sağ olun. Eyvallah.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz ağırladığınız için.
E, evet, e, bir e, eNGündem'in daha sonuna geldik. E, MUŞSİAD Başkanı Ayhan Durgun Bey'le e, sanayi ile alakalı, Muş Bursa arasındaki sosyal kültürel köprü ile alakalı güzel bir söyleşimiz oldu. Bir başka e, programda yine başka bir konuğumuzla birlikte olmak üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.